Derby della Madonnina. Aynı köken, aynı şehir, hatta aynı stat. Milano'nun sadece bir moda kenti olmadığını tüm dünyaya gösteren futbolun iki asi çocuğu. Birbirlerinden nefret ettikleri kadar birbirlerine benzeyen iki düşman kardeş. Bugünkü yolculuğumuz İtalya'ya, Milan-Inter derbisine. Milan'ın logosuna bakınca sağ tarafında İngiltere bayrağını görebilirsiniz. Bunun sebebi o dönem İtalya'da mülteci olarak yaşayan İngilizler tarafından kurulmuş olmaları. Kurucuları İngiliz olmasına rağmen o dönemde Milan'ın katı bir politikası vardı. İtalyan olmayanlara kapılar kapalıydı. Tabi bu da zamanla kulüpte farklı seslerin yükselmesine sebep oldu. Milan'dan ayrılan bir grup Internazionale Milan'ın bu şekilde kurmaya karar verdi. İsminden de anlaşılacağı üzere Uluslararası Milan, tüm dünyaya kapılarını açan bir kulüp olacaktı. İşte Milano'nun kırmızı ve mavi yakası bu şekilde oluştu. Şehirde zamanla belli taraftar grupları edinen bu iki kulüp sınıf çatışmasında da saf tuttular. Inter zengin kesimi temsil ederken Milan ise işçi sınıfının desteğini aldı. Ancak günümüze gelindiğinde böyle bir durum kalmadı elbette. Tıpkı Milan'ın bugün takımda yabancı oyunculara yer vermesi gibi. İkilinin arasındaki sınıf çatışmasının sportif rekabete dönüşmesi ise altmışlı yıllara denk geliyordu. ellilerde gelen Real Madrid dominasyonuna karşılık İtalyanlar altmışlı yılları ele geçirerek cevap verdi. Bu süreçte çizmeye ilk Avrupa Kupası'nı Milan getirmişti. altmış üçte temsilcimiz Galatasaray'ı da eleyerek geldiği finalde dönemin başka bir güçlü ekibi Benfica'yı yenerek kupanın sahibi olmuştu. İlk Avrupa şampiyonu olan İtalyan takımı onuruna karşılık Inter cephesi ise sonraki iki yılda Kupa biri kazanarak rekabetin Avrupa'ya taşınmasını sağladı. bin dokuz yüz altmış dokuzda tekrar sahneye devralan Milan, altmışlı yılların İtalyanlar adına son şampiyonluğunu kazandı. İtalyan futbolundan bugün bile bahsedince ilk akla gelen sertlik ve savunma anlayışı oluyor. Bunun en temel sebebi de meşhur sistemleri Catenaccio. Sistemin en büyük iki temsilcisi de Milano'da teknik direktör olarak takımlarının başındaydı. Milan'da teknik patron Nereo Rocco iken Inter'de Baba Moratti'nin takımın başına getirdiği Helenio Herrera teknik direktör koltuğundaydı. Peki Catenaccio nasıl bir sistemdi? İki stoper arasına yerleşen, bizim libero diye tabir ettiğimiz son adam sistemin temel oyuncusuydu. Boş topları kapan, rakibin hücumlarına fırsat vermeyen ve hücumlarda takımı yöneten oyuncuydu. Defansın önündeki üçlü orta saha ise tamamen savunma özellikli oyunculardan kuruluydu. Rakibi markajlayıp durdurduktan sonra hücumda hızlı kanatlar ve ceza sahası golcüleriyle sonuca gitmeye çalışılırdı. Catenaccio'nun mantığı kısaca rakibin gol atamazsa seni yenemezdi. Bu sistem o dönemlerde meyvesini çokça verdi. altmışlı yıllarda futbolun merkezini İtalya'ya taşırken bin dokuz yüz yetmişte Dünya Kupası'nda final oynayan İtalyanların oyun felsefesiydi. Tarihin en iyilerinden biri olarak kabul edilen Alman Beckenbauer de bu sistemin en iyi oyuncusu olarak nam salmıştı.
yetmişlere geldiğimizde ise ülkenin Torino şehrindeki bir başka güç Juventus egemen olmaya başladı. Meşhur araba markaları Fiat'ın sahipleri olan Agnelli ailesinin desteğiyle Scudetto'yu yani İtalyan Ligi şampiyonluğunu her sezon ele geçirmeye başladılar. O dönemde takımın başında ise bir Milan efsanesi olan Giovanni Trapattoni yer alıyordu. seksenlerin başına gelince ise İtalyan futbolunda dönem dönem ortaya çıkan şike skandalı baş gösterdi. Lazio ile beraber küme düşürülen Milan için duraklama dönemi başlamıştı. Inter ise Juventus'tan fırsat bulabilirse ligde birkaç şampiyonluk alabiliyordu. Milan o dönem ligde bir aşağı bir yukarı hareket ederken kalıcı olmakta zorlanıyordu. Çıkış için ise bir dönem İtalya'da Cumhurbaşkanlığı da yapacak olan Silvio Berlusconi'nin takımı satın alması gerekecekti. Berlusconi takımı aldıktan sonra teknik direktörlük koltuğuna bir ayakkabı tamircisini getirdi. bin dokuz yüz seksen yedide takımın başına geçen Arrigo Sacchi o dönem futbolun içinden gelen biri olmadığı için sıkça eleştirilere maruz kaldı. Cevap olarak ise jokey olmak için önce at olmak gerekmez diyerek karşılık verdi. Bu sözünde de haklı çıktı. Tarihin en iyi takımlarından birini oluşturdu. Van Basten, Gullit ve Rijkaard'la takımda Hollandalı rüzgarı eserken Avrupa'da da Milan tek söz sahibi olmuştu. Aynı dönemde Inter ise Juventus'ta önemli başarılar elde eden eski Milan efsanesi Giovanni Trapattoni'yi takımın başına getirdi. Milan'daki Hollandalı rüzgarına karşılık Alman futbolcularla takımı inşa etmişti. Brehme, Matthäus, Rummenigge, Klinsmann. Hepsi beraber oynamasa da bir dönem takımda bulunan Alman futbolculardı. Maviler bin dokuz yüz seksen dokuzda iki puanlı sistemde rekor kırarak şampiyon olsa da Milan'ın Şampiyon Kulüpler Kupası karşısında başarıları sönük kaldı. Bu dönemde İtalyan futbolunda başarı kovalayan takımlar sadece Milano ekipleri değildi. Torino'nun diğer cephesinin yanında güneyde Napoli'de Maradona'yı takıma katarak söz sahibi olma peşindeydi. Cenovalıların temsilcisi Sampdoria'da bugünlerde teknik direktörlüğüyle hatırladığımız Mancini önderliğinde doksanlar içinde hazırlanıyordu. doksanların ortasında baba Moratti'nin yerine oğlu Massimo Moratti Inter'in başına geçtiğinde işler yolunda gitmiyordu. Juventus ve Milan zirve mücadelesi verirken Inter onların başarılarını sadece izlemekle yetiniyordu. Bugün bile Milan tribünlerinde pankartlarda gördüğümüz asla kazanamayacaksınız tiratları ilk bu dönemlerde söylenmeye başladı. Inter'in tekrardan zirveye çıkışı ise Calciopoli skandalıyla olacaktı. Dünya gündemine bir anda düşen şike skandalları sonucu Juventus, Lazio ve Fiorentina küme düşürülürken Milan ise puan silme cezasıyla karşı karşıya kaldı. Juventus'un kazandığı son iki şampiyonluk Inter hanesine yazılırken İbrahimovic, Vieira gibi önemli oyuncular da Juventus'tan Inter cephesine geçti. Hal bu olunca Inter de İtalya Ligi'nde tek başına at koşturmaya başladı.
Buna karşılık Fatih Terim'den sonra Milan'ı Milanlılar yönetmeli diyerek başa getirilen Ancelotti önderliğinde Milan Avrupa'daki son mutlu günlerini geçiriyordu. iki bin beş İstanbul'da tarihin en büyük geri dönüşlerinden birinin yaşandığı finalde kupayı Liverpool'a kaptırırlarken iki bin yedi Atina'da bu sefer kazanan tarafta olmayı başardılar. Günümüzde efsane Milan kadrosu olarak adlandırdığımız kadronun son başarısı da bu olmuştu. iki bin onda Inter ise Mourinho önderliğinde tarih üçlemesini yaparak yıllar süren kupa bir hasretine son vermişti. Bu dönemden sonra Milan bir daha eskisi gibi olamazken Inter Avrupa Ligi'nin gediklisi Sevilla'ya kaybettiği bir final bulunuyor. Son olarak geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi yarı finalinde yıllar sonra Avrupa'da birbirlerine rakip olan ikiliden turu geçip finale çıkan isim Inter olmuştu. Finalde Manchester City'yi bir sıfır boyun eğen takım İtalyanların kupa hasretine son verememişti. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın.